Merhaba diyor. Son zamanlarda çıkan yetmiş iki saat olayı insanların evini görmeden, eksper gelmeyen bir binada nasıl ödeme olacak? Benim ev birinci katta, kat çok hasar var. Aynı binada yedinci katta hasar yok. Nasıl olacak? yüzde on beş teminat veriyorsunuz diye sorar.
E, Noyan Bey, evi görmüyor değiliz aslında. Evi Çevre Şehircilik Bakanlığı görüyor. Yani bizim eksperlerimizle aynı eğitimleri alan e, Çevre Şehircilik Bakanlığı personeli görüyor. E, dolayısıyla hiç görülmeden yapmıyoruz. O öyle yapılan sigortalar da var, parametrik sigortalar. E, yani bütün o alanda e, bir ili tanımlıyorsunuz. Atıyorum Kahramanmaraş'taki bütün e, hafif hasarlar şu kadar diyorsunuz. Ama e, bu buna benzer bir yöntem aslında hızlandırmak için bu tür ödemeleri. E, ama şey e, biz evleri hiç görmüyor değiliz. E, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın personeli görüyor.
Peki.
E, dolayısıyla hani çok afaki farklar olduğu düşünülen durumlarda da zaten tekrar e, itiraz mekanizması çalışıyor. Orada tekrar e, gidip tekrar bakabiliyoruz şeylere, e, bu tür hasarlara. Noyan Bey, bir örnek vereyim.
Son, son cümle tabii.
E, bir örnek vereyim. Çok büyük bu tür depremlerde, özellikle Yeni Zelanda o taraflarda olan bir depremde iki sene sürüyor bu hasarın elleçlenmesi, sigortalılarımıza bu tazminatların ödenmesi. Dolayısıyla biz aylara sıkıştırdığımız bir ödeme takviminde e, bu tür yollar e, en kurtarıcı yollar diye söyleyebiliriz.